Dağlardayız saymıyorlar. Parasıyla değil mi be kardeşim? Niçin sazlar çalmıyor? Kara kaşlı kara gözlü mini mini çıtı pıtı yar isterim. Tanecik altı yedi dert bana zehir olsun diyorlar. Yar bende böyle bir parasıyla değil mi be kardeşim? Niçin sazlar çalmıyor? Kara kaşlı kara gözlü mini mini çıtı pıtı yar istedim. İstanbul Üsküdar'a yol gider, yol gider, çavuş yol gider. İstanbul Üsküdar'a yol gider, yol gider, çavuş yol gider. Çavuş elinden. Çok sallama kısa paralar benim nanay, var biz nanay, canım canım nanay, hop hop şinanay.
Ee, hemen hepsi konservatuvar mezunu, yüksek lisans, doktora yapan arkadaşlarımız var yine bu alanda. Ee, yine tabii alan dışından da olmakla beraber e, ama müziğe gönül vermiş, dışarıdan eğitimini sürdüren arkadaşlarımız da var. E, farklı konseptlerle yürüdüğümüz için e, tek Türk müziği diyemeyiz. Yani yaptığımız aslında klasik Türk müziği ama Türk müziği adı altında farklı formlar, farklı konseptler. Onlara yer vermeye çalışıyoruz. Ervah-ı Zenan kadınların ruhu demek. Yani malum kadın sanatçılardan oluşan bir grup. Aslında ayrıştırıcı bir akılla yola çıkmadık. Sadece kadın elinin değdiği, ruhunun değdiği, her şeyin güzelleştiğini düşünerek yola çıktık. Ee, güzel de oldu bence. Ayrı bir naiflik, ayrı bir incelik kattı.
Çok küçük yaştan itibaren müziğe başladım ama bu Türk müziğiyle tanışmam üniversiteye başlamamla birlikte oldu. Ee, işin içine girene kadar aslında Türk müziğinin inceliğini, naifliğini bu kadar yakından bilmiyordum. Ee, biraz daha gençlere de örnek olmak adına e, kanunu biraz daha modern E, bir çalgı olarak hem eskiye hem de yeniye uyarlamaya çalışıyorum. Şöyle bir konser düzenlemek istediğimizde, e, konuk sanatçı davet etmek istediğimizde, e, konuk sanatçının yol masrafı, uçak ücreti, e, konaklaması, yemesi, içmesi, e, bu bizim grubumuz adına kendi aramızda, kendi çabalarımızla e, bu maliyeti karşılamaya çalışıyoruz. Ama bu bizim için büyük bir külfet oluşturuyor. Buradan çağrı yapmam gerekirse, bir kadın grubu olarak destek görmeye çok ihtiyacımız var. Eğer bir destek görürsek müziğimizi, kendi müziğimizi, yaptığımız, icra etmeye çalıştığımız müziği daha büyük kitlelere ulaştıracağımızı düşünüyoruz.
Aslında biz her formu içinde bulunduran eserler seçmeye çalışıyoruz. Daha çok e, rast, nakış, beste de çalıyoruz. Ama bir İstanbul türküsü de yapıyoruz. E, bu yüzden aslında genel ağımız çok geniş. Tek bir kültür ya da tek bir seçenek üstünde ilerlemeyi çok düşünmüyoruz. Farklı konseptler olacak bundan sonraki konserlerimizde.